Evet, herkese merhabalar diyelim. Yeni video ile karşınızdayım. Bu videoda yine G T A beşteyiz ama bu sefer farklı bir şey göstereceğim. Çok farklı bir şey göstereceğim. Ee, çoğunuz duymamıştır ama duyanlarınız da vardır illaki. Ee, peyote, peyote kaktüsü diye bir şey varmış. Ee, bu kaktüs işte haritanın bazı yerlerinde var. yirmi yedi tane mi yirmi altı tane mi ne var? Ve, e, bu yirmi altı yirmi yedi taneden başka da yok. Yani yerseniz onu, o daha geri gelmiyor. yirmi altı yirmi yedi tane var. Şimdi diyeceksiniz ki bu kaktüs ne işe yarıyor? Ee, siz yediğinizde sizi hayvana dönüştürüyor. Rastgele bir hayvana dönüştürüyor. Ee, mesela kuş olabilir, köpek balığı olabilir. Ondan sonra kedi, köpek, inek, dana falan bunlardan dönüştürüyor. Şimdi hemen kısacası, e, direkt konuya geçmeden ön, ay direkt, e, gitmeden önce hemen aşağıdan kanala abone olup videoyu beğen-, beğenin ve böyle daha fazla video istiyorsanız da bildirimleri açın diyorum ve şimdi gidelim. Ee, bu basit. E, bundan yirmi altı tane var dediğim gibi. Ben üç dört tane belki beş tane falan göstereceğim. Bunların yerleri internette, e, var mı? E, internetten bakmadım ben. Başka bir yerden baktım. Şimdi şu arabayı bir yaptıralım. Orada gelirken vurduk. Zaten bunun arkasında hemen. Ee, şimdi bakalım ne olacak. Şöyle bir dönelim. Ee, dönelim. De yine vurduk arabayı ya. Neyse tamam, boş ver. Gidelim biz. Ee, şimdi şurada hemen göstereceğim. Şuraya koyalım arabayı. Tamam. Bakın şu sarı şeyin ortasında bak. Şimdi göstereceğim dürbünle. Bakın burada. Buna benziyor. Böyle bir şey peyote kaktüsü. Şimdi yanına yaklaşıyorsunuz. Ama, e, ben hilesiz dene-, e, deniyorum şu anda. Hileyle oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama olmuyor diye biliyorum. Ee, şöyle. Pardon, olmuyor diye duydum ben. Şimdi yedik. E'ye bastınız, yediniz. Böyle bir şeyler oluyor. Cin çarpmış gibi oluyor. Ondan sonra köpek olduk. Rastgele böyle geliyor. Bu köpek ısırabiliyor insanları. Ondan sonra insan yok ama gösteririm. Belki bir sonraki köpek denk gelirse onunla gösterebilirim. Böyle dolaşıyorsunuz. Yani canınız sıkıldığında böyle mesela G T A'da canınız mı sıkıldı veya yapacak da başka bir şey yoksa girin oynayın böyle. Böyle dolanın. Çıkmak istediğinizde de biz birazcık daha dolanalım şöyle. Hani, e, normal insana dönmek istediğinizde de E'ye basıyorsunuz birkaç kere veya basılı tutuyorsunuz. O zaten geri insana dönüşüyor. Bakın şöyle yapalım. Birazdan dönüşecek ve bir şeyler oluyor. Evet. E'ye bastık. Ve geri bu halde <laughs> buluyoruz adamı. Böyle çıkıyor. Bakın şimdi birazdan yazı gelecek. Ve evet, hemen diğer diğerine geçelim. Hemen ve direkt geçtik. Hemen haritadaki yeri de, eee, şöyle gösterelim.
Yine burada. Şöyle yiyorsunuz. Gidip yiyelim şimdi, dur. Şu üstteki yazı geçsin.
The Mayans had it right.
Hmm, tamam.
Where did they go?
Şunu ye. Bu sefer neye dönüşeceğiz? Bu arada bunu siz belirleyemiyorsunuz dediğim gibi. Yani rastgele geliyor. Ama yüksek bir yerde yediyseniz, hani yüksek bir yerde bak yine köpek çıktı mesela. Mesela bak etrafta insan varsa ısıralım be. Ee, ısırmaya çalışalım. Olacak mı? Gerçi bu da <laughs> küçücük bir şey. Neyse işte. E, dediğim gibi mesela bunu, mesela buradakini yedik ya. Mesela oyunu kapatıp da açsanız, bir yıl da bekleseniz, yani oyunu sileceksiniz ve oyun sıfırdan başlarsa anca olur. Yoksa olmuyor. Tekrardan geri gelmiyor. Mesela bak böyle bu tek ısırıkta götürüyor adamı. Birazcık daha dolanalım. Evet. Mesela bak bunu ısıralım bak. Geri zekalı gibi hareketler yap. Parayı alamıyoruz ama. <laughs> Kötü olmuş. Şimdi polis peşimizde. Polisi biraz bekleyelim bakalım. Polis mermi sıkınca ölürüz bence ya. Bence ölürüz, evet. Şurada tavuk mavuk bir şey varsa onu da yiyelim. Şöyle dolanalım. Evet. Polis gelmedi hala ya. Nasıl ya? Ha, şu tavuğu da yiyelim. Yalnız tavuk aşağıda, köpek yukarı zıplıyor. Nasıl oluyor anlamadım. Ama oluyormuş. Evet, polis gelmedi hala. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah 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 ya. Nerede bu polis? Aa, sıkıyor bir yerden. Aha aha. Nerede lan? Aha gördüm, orada orada orada. Ölecek miyiz? Bakalım bir sıksınlar. Evet. Öldük. Demek ki ölüyormuş, ölüyormuşuz ıı, sıktıklarında. Evet. Buradaki de dediğim gibi gitti. Bitti. yirmi, pardon yirmi yedi tane peyot, e, peyote kaktüsünden varmış. Kaktüs mü artık? Böcek şey, çiçek mi neyse. Ben kaktüs diye duydum. Ondan sonra haritadaki yerimizde bakın orası. Şöyle göstereyim. Şimdi hemen diğer yere geçtik. Hemen. üç tane göstereceğim bu sefer. Arabamız da güzel. Şöyle hemen gidiyoruz zaten. Michael'ın garajını biliyorsunuzdur. Hani Michael'ın garajını alan hemen üst sokağında diyebilirim. Çıkalım şöyle. Şu yukarıdaki ev hemen. Hemen yukarıdaki eve çıkalım şöyle.
Evet. Bu binanın balkonunda. Balkonuna da nasıl çıkacağız diyorsanız internette hileler var. Yani ben zaten önceki videolarımda görmüşsünüzdür, hile kullanıyorum. Mesela veya uçak muçak alıp üstünden atlayabilirsin. Ben şimdi helikopteri çağıracağım. Bak şu bize el kol hareketi yapıyor bak. Bak sen hayırdır? Yani geri zekalı ya. <laughs> Nereye vurdu? Heh, vur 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 vur. Kötü oldu. Şuraya bir indirmeyi deneyelim helikopteri. Olmadı, yanlış yazdık. Neyse dur aşağıya deneyelim. Gelmeyebilir buraya. Rampaya. Düz bir yere geliyor. Evet geldi. Hemen yukarıya çıkalım şöyle. Evet. Şöyle çıkalım. Çık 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 çık. Polis de geldi de polis umurumuzda değil. Bakın şu, şu balkon. Üstteki balkon. Alttaki değil de üstteki balkon. Üstteki, üstteki ya. Evet evet. Uf, düşme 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 düşme. Helal lan sana, helal lan. Pat, ölmedik de patlamadan. Çok iyi. Bakın evet evet evet. üç tane peyote kaktüsü var burada. Ama bakalım, yok burada bir tane alabiliyorsunuz yine. üç tane de olsa bir tane hakkınız var burada da. Öyle. Niye öyle? Hiç güzel olmamış bence o. Şu polisten bir kurtulalım. Şu peyote kaktüsünü de yiyelim. Evet. Bakın yedik. Bu sefer inşallah ku- kuş falan oluruz herhalde, balkondayız. Tahminimce kuş. Bakalım ne olacağız. Evet, karga olduk. Şimdi bakın şu sol üstte nasıl kullanacağınızı da, hani nasıl hareket edeceğinizi de gösteriyor.
Seriously.
Buradan yapıyorsunuz.
Fuck every
Yavaş yavaş videonun kapanışına gelelim. Bakın böyle aşağı düştük, Allah'tan ölmedik.
Look at me and
Bu kuş alacaksanız direkt ölün. Bence hiç E'ye falan basmayın. Direkt ölsün gitsin, zaten geri geliyor.
I want to
Öyle uçalım şöyle. Ama aşırı yavaş gidiyor. Hızlı gitse hani kullanırsın, polis polis geldiğinde gidersin yersin. Kuşla uçar gidersin ama çok yavaş.
I'm the best, I'm the best, and you're the one with the hairy chest.
Evet, e, kapanışa geçelim.
I ain't got hair, I got feathers, motherfucker.
Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla G T A içeriği için e, bildirimleri açıp yine beğenip abone olursanız yeter.
Feathers. Fuck you. I got feathers, fuck off.
Diyelim şöyle yükselelim de yükselmiyor.
I got feathers and you're a dick.
Yükselmiyor, yok. Bir dakika, yükseliyor. Yok acaba bu kanser eder ya. Neyse evet, kendinize iyi bakın diyelim. Şöyle havuza düşelim lan. Evet, düşemedik, öldük. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.